Üzere iki bin on iki yılında kurulan Manisa Trabzonlular Derneğimizin bugün seçimli olağanüstü yönetim kurulunu toplanmış, toplan, toplanmış bulunuyoruz. Burada çoğunluk aranmaksızın seçime geçeceğiz. Önce e, toplantıya geçmeden önce Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu Şehit Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün Türk büyükleri için, bütün ecdadımız için, bütün geçmişlerimiz için önce e, saygı duruşunu yapacağız. Akabinde İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Hep birlikte önce saygı duruşuna başlayalım. Akçaabatlıyım. otuz yıldır Manisa'da ikamet etmekteyim. Ee, bu kadar. Evet.
Ruhan Bayraktar, ben de on yıldır Manisa'da Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İş Sağlığı ve Güvenliği kurucusu, yöneticisi, on yedi ilçeden sorumlu A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım.
Evet, şimdi.
E, adım Şenol Berber. E, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hasan Ferdi Turgutlu Teknoloji Fakültesi'nde çalışmaktayım. Fakülte sekreteri olarak. Yaklaşık olarak on bir yıl buradayım. Maçkalıyım. Eski oğlumdayım. Teşekkür ederim.
Evet, Murat Hocam'dan başlayalım, devam edelim.
Nurgül Gürer, Nurgül Gürer.
Nurgül Hocam, özür dilerim.
Ee, uzun yıllar e, Manisa merkezi öğretmenlik yaptım. Emekli öğretmenim. Şu anda yeni bir iş denemesindeyim. Hayırlı olur inşallah.
Trabzon.
Trabzon Beşikdüzü'nden. Ee, Beşikdüzü'ndeyim. <laughs>
Evet sevgili başkan, şey Mahmut Alioğlu.
Evet arkadaşlar biz... Ha Mahmut arkada kaldı.
Ben Mahmut Alioğlu, e, yaklaşık Manisa'da yirmi altı yıldır, doksan dokuz yılında Manisa'ya geldim. yirmi altı yıldır Manisa'dayım. Özel sektörde emekliyim. Trabzon Araklıyım kendim. Evet.
Evet, Mustafa Kazaz. Ben de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, yeni fakültemizin ismi. Ee, Avni Hoca ile aynı fakülteyi paylaşıyoruz. Ee, Akçaabat e, doğumluyuz. Biz de yaklaşık olarak doksan sekizden beri Manisa'da hizmet etmeye çalışıyoruz. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, e, sevgili başhekimim.
iki bin, iki bin dokuzda Manisa'ya geldim. iki bin on ikiden beri Manisa merkezde, Manisa Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nde diş hekimi olarak e, çalışmaktayım. E, Akçaabat.
Manisa Diş Sağlığı
Ağız ve Diş Sağlığı başhekimliği yapıyorum şu an.
Başhekim.
Evet.
Evet. Ünal Bey.
Ben Ünal Kılınç, Manisalıyım, Saruhanlıyım. Çiftçiyim. Aslen aslen Manisalıyım.
As Trabzon.
Ama Trabzonsporluyum yani. Ölümle. Evet. Burada olmaktan onur duyuyorum yani. Aranızda burada.
Muhammed Yavuz, doksandan beri buradayım. Vestel'de çalışıyorum. Evet.
Trabzonlu değil misin?
Trabzonluyum, buradayım. Akçaabatlıyım.
Oldu yarısı.
Yücel Sarıkaş, mobilya ustasıyım. Aynı zamanda işletme sahibiyim.
Yücel Sarıkaş.
Sarıkaş. Trabzon'daki soyadımız İslamoğlu. Samsun doğumluyum.
Evet Seyithan.
Seyithan Akar, Manisalıyım. Trabzonlarla bir arada olmaktan mutluyum. Kendimi öz ve öz bir Trabzonlu gibi hissediyorum.
Evet, bir şey ifade edeyim. Seyithan e, bizim Manisa Trabzonlar dışında bir kardeşimiz, bir de Ünal kardeşimiz var. Kendilerine e, teşekkür ediyoruz. Burada olmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Güzel insanlardır. Evet sevgili e,
Atınç Hamza Çebi, Trabzon Sürmeneliyim. Yaklaşık yirmi yıl önce buraya tayin olarak geldim. Manisa Emniyet Müdürlüğü'nden emekli oldum iki bin yirmi üç yılında. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rahmetli Ferdi Zeyrek'in korumasıydınız.
Evet. Evet. Rahmetle yad ediyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Evet, Ferdi Başkanımızı rahmetle yad ediyoruz.
Evet.
Ben Ömer Akbulut, yetmiş sekizden beri Manisa'da Güzelköy'de oturuyoruz. Sürmeneliyim.
Teşekkür
Bu kadar.
Bu kadar.
Bilseydik hazırlanırdık.
Ali Bankoğlu, Trabzon Vakfı Birliği.
<laughs> Bizi çekim
Ben de bin dokuz yüz doksan dörtten beri buradayım. Sağlık sektörüne hizmet veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba. İbrahim Başaran, e, Trabzon Sürmeliyim. iki bin dokuzdan beri Manisa'dayım. E, Doğalgaz Dağıtım Şirketi, Aksa Doğalgaz'ın şirket müdürüyüm. Hayırlısı olsun kongremiz inşallah.
Abdullah Bey, siz nerelisiniz?
Ben Adanalıyım.
Herkes tanıttı.
Ben Türkiye'liyim.
Ha. Ha, sen de tanıt da.
Ben Türkiye'nin başkenti Trabzonluyum.
Türkiye'nin başkenti Trabzon.
Evet.
Tamam.
Ben Sürmeneliyim.
Sürmenelisin.
Apokusu vardı. Rahmetli başkan, belediye başkanını takmıştı Atınç bana. Namı değer Apo abi değil mi? Namı değer Apo abi, o kadar. Arkadaşlara sevgiler. iki bin on iki yılında Trabzonlar Derneği'ni kurduk. Bugünlere kadar geldik. Bundan sonra da yolumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle verirse.
Evet. Timur?
Evet Timur Bey.
Bana mı geldi sıra?
Evet.
Merhabalar. Ee, Ben Manisa doğup Manisa'da doğup büyümeyim. Sürmeneliyim. Ee, otuz sekiz yıldır Ford servisiyle uğraşıyorum. Karadeniz grubunun sahibiyim. Yeni seçimimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ben Adem Şen, e, Trabzon Şalpazarı'yım. seksen üçten beri Manisa'dayız. Esnaflık yapıyoruz.
Ve beraberiz. Şimdi Manisa'mızda bu kongremizi yapıyoruz. Ama Manisa az önce de ifade ettik, unutmuşuz. Ee, özür diliyoruz. Manisa'mızın mezar iftiharı dediğimiz Ferdi Zeyrek Başkanımızı rahmetle yad ediyoruz.
Cenazesine katılmış, hastanede ziyaretleri yapmış bir kişi olarak gözyaşı dökmüş. Kendisi için geçenlerde kabrine gidip ziyareti de yapmışızdır. Onun için böyle güzel insanların bu ülkemize ihtiyacı vardır. Tekrar Manisa Trabzonlular Derneği olarak Ferdi Zeyrek Başkanımızı canı gönülden e, anıyoruz. Fatihalar okuyup kendisine gönderiyoruz. İnşallah şimdi de arkadaşlar Manisa Trabzonlular Derneğimizin olağanüstü seçimi, olağanüstü yönetim kuruluna başlattık. E, ifade etmek istediğimiz, konuşmak isteyen arkadaşlar varsa e, onlara söz hakkı verebiliriz. Trabzonlar Derneğimizin başkanı Mahmut Alioğlu başkanımıza verdiği hizmetlerinden dolayı daha öncesinden yine bu derneğimize başkanlık yapıp yönetim kuruluyla beraber hizmet vermiş olan bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. İyi ki varlar. Şimdi Manisa Trabzonlarımızın Derneği Başkanı Mahmut Alioğlu'na sözü veriyoruz. Buyur başkanım.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, olağan genel kurulumuza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ee, ben iki bin yirmi bir yılında dernek başkanlığına seçildim. Ee, üç yıllık bir süremiz vardı ama işte bir takım işlerden dolayı gecikmeler oldu. Yani, e, bu seneki kongremizi bir yıl gecikmeli olarak yapmaktayız. Ee, inşallah güzel bir, e, birliktelik, bundan sonra o, e, yönetime gelecek olan arkadaşlarla beraber inşallah güzel bir birliktelik olacaktır. Avni Hocam'ın da bahsettiği gibi bizim derneğimiz iki bin on iki yılında kurulmuş olup, e, güzel etkinlikler ve faaliyetler yaptık. E, faaliyetlerin en büyüğüne aslında, e, Hemşeri Dernekleri adı altında Mustafa Hocamızın da, e, önderliğinde bir iki etkinlik oldu. Ama iki bin on altı yılından beri bu zamana kadar yaklaşık beş tane büyük bir etkinlik yaptık. Hamsi festivalleri yaptık. İşte iki kez, üç kez, e, Anneler Günü dolayısıyla kahvaltılar yaptık. Araya pandemilerin girmesinden dolayı pandemi biraz bir gecikme oldu. Akabinde deprem, e, senesinde hazırlanmıştık, hazırlık aşamasındaydık. O sene Hamsi Festivalimizi gerçekleştiremedik. Ondan sonra yönetime geldikten sonra iki bin on dokuz yılında bir festival yaptık. Sonra yönetime geldiğimiz yıl bir, e, pandemiden sonra, şeyden sonra, depremden sonra bir etkinliğimiz oldu. Arada bir boşluğumuz oldu. E, festivali yapamadık. İnşallah bundan sonraki oluşacak olan yönetimlerde başkan ve başkan, e, arkadaşlarla beraber güzel etkinlikler yapacağımıza buradan, e, işte basın aracılığıyla da Manisalılara duyuruyoruz.
Seçimi için. Ondan sonra yönetim kurulu başkanı.
E, değerli arkadaşlar, bizim tabii bu benim şahsımla ilgili olan bir gecikme idi bu şeyin. Bundan dolayı, e, işte yönetimdeki ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Yani bu bir de özür diliyoruz. Benim yoğunluğumdan dolayı bir şey kongre yapamadık. Aslında bir yıl önce kongre yapsaydık belki bu sene daha güzel bir etkinlikler yapacaktık. Yapılacaktı da.
Biz Trabzonlu olarak bize ben dediğim gibi bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Manisa'dayım. Manisa'daki her kimin kapısını çalmışsak Bize bağrını aç, açmıştır. Bunlardan bir tanesi işte karşımda şu an duran Seyithan Akar, aynı şekilde dediğimiz gibi kapısını bize, öyle bizden önceki büyüklerimiz öyle bir miras bırakmış ki Trabzonlu dediğin an vatanını seven, milletini seven, seksen bir vilayeti seven, evet ırkçı değil arkadaşlar, milliyetçi olarak bilirler. E, fundamentalist değil, dindar olarak bilirler. Onun için bizim e, bizden önceki bu mirası bize bırakan Trabzonluları rahmetle yad ediyoruz. İyi ki onlar vardır. Bu mirasa biz de sahip çıkacağız. seksen bir vilayetimizi hiçbir dışarı bırakmaksızın kucaklayacağız. Beraber olacağız diyorum. Ee, ama e, Mahmut Alioğlu Başkanımızın ifade ettiği gibi diyalog noktasında biraz eksikliğimiz var.
Mandalina.
Birbirimizi arayıp sormakta, bir, bir araya gelmekte böyle bir sıkıntımız var. Bunları da en kısa zamanda inşallah aşacağız. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü için canımızı, kanımızı, her şeyimizi ortaya koyan bir kimliğe sahibiz. Böyle devam edecektir. Onun için değerli arkadaşlar, ama dediğimiz gibi hiçbir insanımızı dışarı bırakmaksızın, hiç kimseyi öteki görmeksizin biz böyle bir insanlarız. Trabzonspor denilince akan sular durur, bayrak denilince akan sular durur, ülkenin bölünmez bütünlüğü denilince akan sular durur. Onun için biz bu ülkeye başta söylediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran, başta şehit Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere bütün devlet büyüklerimizin bu devletimize, bu milletimize hizmet etmiş bütün büyüklerimize hep rahmetle yad ediyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi Manisa'mızın e, medarı iftiharı dediğimiz, cenazesinde gözyaşı döktüğümüz Ferdi Zeyrek Başkanımızla tekrar rahmetle yad ediyoruz. İyi ki Manisa böyle bir insana sahip oldu. İnşallah ondan sonra gelecek idarecilerimiz de onun yoluna gidecek. Ülkenin milli bütünlüğü noktasına gidecek. Atatürk'ün ilkeleri noktasına gidecek. İnşallah böyle idareciler bu ülkemize tekrar e, nasip olur diyorum. Evet, e, başkanımızsa en son herhalde Mustafa hocamıza söz hakkı vereceğiz.
Yok, isteyen, konuşmak isteyenlere verilebilir söz hakkı.
Ama konuşmak isteyen arkadaşlar, buyurun sizleri dinliyorum arkadaşlar.
Nurgül çekim yap.
Bizleri bir araya toplayan Yüce Rabbime şükürler olsun. Daha sonra da bu teşekkürü sevgili Apo abime, bize mekanını açmış, böyle bir ortamı sağlamış.
Ya şurada açmadığım bir tane şu var. Bir dakika, bir tane şu var. Şu mu? Şu mu?
Ona da teşekkür ediyorum.
Dur bunu.
Mahmut abicim sana teşekkür ediyorum yapmış olduğun hizmetinden dolayı. Ben de iki bin on ikide bu yönetimdeydim. Daha sonra bazı mazeretlerden dolayı ayrıldık. Gönül şunu ister arkadaşlar. Biz bu, burada yirmi otuz kişiyle on kişiyle bir e, kongre yapıyoruz. E, bu daha can canlı olsun, daha şeyli olsun, Trabzonlu'ya yakışır bir şey olsun. Sevgili Avni Müdürüm dedi ki, Hakikaten Trabzonlular, büyüklerimiz bize öyle bir miras bırakmış ki nereye gidersek bunun itibarını görüyoruz. Biz bu itibara ne kadar bir değer katarız, ne kadar bir katkı sağlarız. Hep kişisel menfaatlerimizi ön plana çıkarmadan toplumsal sorumluluklarımızı hareket ederek biz bu derneğe, bu yönetime ne katkı sağlarız? Bunun sevdası peşindeyiz hepimiz. İnşallah yeni yönetimdeki arkadaşlarımız en büyük sorunumuz olan yer sorunu, bizlerin bir araya gelmesine vesile olan bir derneğimiz olsun. Bunu canı gönülden istiyorum. O kadar çok istiyorum ki bizim e, birlikte hareket edemememizin en büyük sebebi bu. E, yani kafamızı sokacak, beraber e, bizleri bir araya getire, getirecek olan bir ortamımız yok. İnsanoğlu etrafıyla bir şey arkadaşlar.
Fiziksel ortam.
Fiziksel ortam. Sağ olsun Apo abicim bak bize mekanını açmış. Pazar günü çoluğuyla çocuğuyla olmamış. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Bu altıncı maddeyi es geçiyoruz değil mi?
Bu, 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 bu bir fedakarlıktır. Her zaman yakışanı kendisi bize yapmıştır.
Altıncı maddeyi. Devre İbra falan onu onu geçiyorum.
Ee, ben e, yeni seçilecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Tamam, onu geçiyorum.
İnşallah bir projeyle gelirler. Bir hedefleri olur. Manisa'da yaşayan e, Trabzonluları daha güçlü bir şekilde bir araya toplarız. Sağlıklı bir şekilde şehrimize hizmet ederiz. Teşekkür ediyorum.
Ali Bey'e ayrıca teşekkür ederim benim böyle ettiğine. Ama ben görevimiz, ben sana e, çarşıda da iş yerim olduğu zaman zaman biliyorsun hep bir araya gelmek için. Şu anda on, on beş, yirmi bin lira vermektense dedik buraya böyle şey edelim maddi olarak. Ama bura benim değil, bizlerin, Trabzonluların ve bizi seven arkadaşlarımın, dostlarındır. Hepinize teşekkür ederim.
Ee, sevgili sevgili kardeşim, sevgili başkanım, sevgili abim. E, elbette eleştirileceğiz. Yani oraya bugüne kadar bu kadar çok etkinlik oldu. Hiç kimse bu kadar uzun süre e, Cumhuriyet Meydanı'nda etkinlik yapmadı. Yine de bu sesi Trabzonlar getirdi, bizler getirdik. Yani birçok bir sürü dernek var burada.
Örnek de oldu Ali abi, sözünü kesiyorum.
Evet.
Diğerleri de yapmaya başladı.
Evet, yani eleştiri olacak. Elbette olacak. Demek ki biz başarılı bir şeyler yaptınız ki eleştiri aldınız, eleştiri aldık, şikayet edildik. Durmak yok, yola devam. Devam edeceğiz. Yani eleştiri olabilir.
Derneği'nin iki otuz on bir iki bin beş tarihinde yapılan Olağanüstü Genel Kurulu'nun sunulan denetim kurulu raporları iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört yıllarına ait faaliyet süresince iliş, sürecine ilişkin olarak kurulumuzca yapılan denetim e, neticesinde dernek yönetim kurulunun derneğin tüzüğünde gösterilen amaçlarının gerçekleştirilmesi için sürdürülebileceği belirtilen çalışma konularının doğrultusunda faaliyet gösterdiği, yönetim kurulu kararlarının e, katılımcıların oy birliğiyle alınarak uygulandığı defter, hesap ve kayıtlarının mevzuata ve dernek tüzüğüne uygun olarak tutulduğu tespit edilmiştir. Olağanüstü Genel Kurulun toplantımızın tüm üyelerine hayırlar getirmesi diler. Denetim Kurulu raporumuzun e, kabulünü genel kurulumuzun takdirine arz ederim. Saygılarımı sunarım.
Evet.
İbrahim Başaran, Denetim Kurulu Başkanı.
Kabul, kabul edilmiştir. Evet. Oy
Şeyin,
<laughs> İşte
birliğiyle.
şeyin nasıl kaldıracak?
adamlar bir kaldırsın elle.
Ben kaldırmıyorum. Bizi kaldıracak.
Evet.
O diğerlerinin isimlerini oku.
Tahmini bütçenin görüşülmesi var.
Tamam, onları yaptık.
Oku.
Ee, bir de şey var.
Tamam.
Diğer bir madde daha olması lazım.
Yönetim ve denetim kurullarının ayrı ayrı ibrasının genel kurulun oyuna sunulması var.
Tabii, çünkü eski yönetim kurulu ve denetim kurulunun ibrası gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, yani yeni seçim olacaksa onu yapmak gerekiyor. Dolayısıyla e, tabii orada şey de var.
Tamam.
E, sen sırasına göre maddeleri oku. Yukarıdan aşağı. Kaçtasın? Geçti.
Faaliyet ve denetim kurulu raporunun okunmasını geçtik.
Geç, tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi onun altında yönetim ve denetim kurullarının ayrı ayrı ibrasının genel kuruluna devamında tahmini bütçenin görüşülmesi, onaylanması var.
Sonra devamında ne var? Tamam.
Tamam.
E, o zaman bir önceki maddeyle devam edelim şu an.
Tamam. Yönetim ve denetim kurulunun ayrı ayrı ibrasının genel kuruluna sunulmasını söylüyorum.
Evet.
Konuşun.
Evet arkadaşlar, yani yönetim ve denetim kurulu daha önceki, diyelim ki şu anda önceden yönetimde bulunan arkadaşların ibrası gerekiyor. Yani yaptıkları şeylerden emin miyiz yani <laughs> anlamında.
Evet, ibra ediyoruz. Evet.
Bir sıkıntı yok yani
Tamam.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
anlamında söylemiş oluyoruz.
Tamam. Tahmini bütçenin görüşülmesi var.
Tahmini bütçeyi de oluşturdu arkadaşlar. Ee, o da e, sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Değil mi Mahmut Bey?
Evet.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Onu da
Tamam. Başkanlığına demiş. Yönetim kurulu ve denetim kurulu asıl ve yedek üyeleri için aşağıdaki listeler teklifimizdir. Saygılarımızla otuz on bir iki bin yirmi beş. Yönetim kurulu asıl üyeler. bir. Mustafa Kazaz. iki. Mahmut Alioğlu. üç. Nurgül Yılmaz. dört. İsmail Hakkı Küçük. beş. Erimdir Timur Bilgili. altı. Ömer Akbulut. yedi. Barış Kaya. sekiz. Muhammed Yavuz. dokuz. Adem Şen. on. Atınç Hamza Çebi. on bir. Yücel Sarıtaş. Sarıkaş. Çok özür dilerim. Ee, yönetim kurulu yedek üyeleri. bir. Şenol Berber. iki. Nurgül Gürer. üç. Ramiz Küçük. dört. Faruk Tomruk. beş. Ömer Gün. altı. Mehmet Akgedik. yedi. Ümit İşçi. sekiz. Sertaç Gözaçan. dokuz. Ömer Sekban. on. Ali Küçükali. on bir. Ünal Kılınç. Denetim Kurulu asıl üyeleri. İbrahim bir. İbrahim Başaran. iki. Mehmet Bülent Akdağ. üç. Polat Küçük. Denetim Kurulu yedek üyeleri. bir. Ruhan Bayraktar. iki. Sezgin Akbulut. üç. Nurettin Bal.
Evet, oylarınıza sunuyoruz. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, kabul edilmiştir.
Evet, bundan sonra da dilek ve temenniler var. Gerçi bu arada bir şey var. Gündem maddesine ihtiyaç gerek ek maddeler eklenebilir.
Yani eklenebilir.
Varsa eğer bir konu konuşmak gereken ya da madde olarak eklenmek gereken varsa ekleyebilir.
Bu aidat durumu nedir diye. Çünkü sonuç itibariyle sonuç itibariyle dernek olarak bir yere ziyaret gerçekleştirildiğinde bunlarla ilgili bir takım masraflar yapılıyor.
Gündemi alabilirsiniz bunu.
Şimdi bunlar zaman zaman giden arkadaşlar tarafından karşılanıyor anladığım kadarıyla. Ama burada şöyle bir şey yapsak, yani bir aidat belirlesek, yani her ay düzenli bir en azından bir geliri olsa bu tür işler için. Yani burada bir rakam ben telaffuz etmek istemiyorum ama hani bu işi yapan,
Bunları şey yaparsın.
Bir şey yapayım mı yazayım mı bilmiyorum ama onlarla
öncesinde yapan arkadaşlarımız bu işi daha iyi değerlendirecektir. Ben böyle bir aidatın düzenli bir şekilde bir hesaba yatırılmasını öneriyorum.
Gündem hattıyla.
Ama o bağış olarak olabiliyor yani, değil mi?
Evet, Atınç Başkanımız aslında çok doğru söylüyor.
Hayır, bu bağış değil. Yani e,
Yürütmeyerek aidat.
Düşük ya onlar.
evet, yani bunu bunu biraz daha arttırabiliriz bu rakamı.
Düşük, bayağı çok düşük.
Yani e, anladığım kadarıyla yirmi lira mı neymiş herhalde, bilmiyorum daha öncesinde ama öylesine bir konulmuş bir rakam o. Bu biraz daha arttırılıp bu giderler en azından şeyler buradan karşılanabilir. O yük alınmış olur arkadaşların üzerinden. Onun için ben böyle bir şey düşündüm ama.